Ayşenur gibi gözlüklerimi tak. Face up yoktur.
<laughs> Her yerim şiş aşko. <laughs>
<laughs> Evet, büyük bomba. Bu videoda anlatacağım. Herkes ağzı açık dinleyecek. Umarım bu videoyu yayınladığımızda o bölüm yayınlanmamış olur.
Biz bu videoları zaten çok hızlı yayınlayacağız.
Ve umarım bir senaryo, bir parmak olayı dönmez.
Umarım.
Şöyle bir iddia geldi bana. Bunu yarışmacılara sordum. İnanın yarışmacılar sır gibi bir şey söylemedi benim konuştuğum bu olayla ilgili. Önce olayı anlatacağım. Sonra senin tahminlerini alacağım. Ondan sonra izleyicinin tahminlerini alalım. Olay kendiliğinden zaten yarışmada bence patlak versin. Direkt isim vermeyeyim. Ne diyorsun?
Hayır, bence her şeyi çat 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 söyle. Çünkü Hakan Kanburoğlu bombanın merkezidir.
Çat çatçı. Ha, patlatıyorum o zaman. Kısmetse Olur evinde biliyorsunuz yarışma 2 hafta. Bizim izlediğimiz bölümler aslında 2 hafta öncenin mi sonranın mı? Neydi?
Öncenin bizim izlediklerimiz öncenin.
2 hafta önceyi izliyoruz biz aslında. Belki şu an konuştuğumuz yarışmacılar programda bile değildir. Gelelim konuya. Konumuz şu. Kısmetse Olur evinde bulunan iki aday, bir kadın bir erkek, yılbaşı gecesini beraber geçirmişler. Hem de aileler de olayın içine dahil. Önce bu sır gibi saklanıyor. Ama aslına bakarsanız programın akışında da bunu anlayacaksınız. Hani birileri mesajlaşıyor. Normalde ne demişlerdi? Dışarıda görüşmek yasak, sosyal medyadan. Hani birileri numara istiyordu, vermiyordu.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
Hani birileri diyordu hani numaranı versen mi artık? Ben sana mesaj atmak istiyorum falan deniyordu.
Dışarıda sizle görüşmemiz yasak diye ben başka biriyle gidiyorum yemeğe falan.
Dışarıda görüşme yasak. He. Ne oldu? Bomba gelsin mi? Gelsin. Yılbaşında bir erkek bir kadın oturuyorlar, yemek yiyorlar. Yılbaşı sabahı o kadın bombayı patlatıyor. O erkek bombayı patlatıyor. Ama önce bir susuyorlar. Aşklar devam ediyor. Aşklar yaşanıyor mu? Yaşanıyor. Güzel de yaşanıyor. Gerçekten aşıklar mı birbirlerine? Aşıklar. Ama sonra
Ben kadının aşık olduğunu düşünmüyorum bu arada.
ben de bir tık ama şunu söyleyeyim. Bana bu olay şöyle doğru geldi. Kulağıma bu duyum geldi. Ben bir tık böyle eleştirdim bu insanları. Her iki insanın da ailesi beni mesajlarıyla taciz etti bir nevi. Hani sen niye karışıyorsun, sen karışma, Allah razı olsun bizim gerçek yüzümüzü gösterdin falan diye mesajlar alınca da bu arada yarışmacıların kendilerinden almadım bu mesajları. Hani yapım ekibi gidip de yani yarışmacılara şey yapmasın. Hani bu videoda ne anlatılıyor diye. Olay şu. Bir kadın bir erkek yılbaşında ve öncesinde sonrasında zaten birlikte buluşuyorlarmış dışarıda. Bunun ifşalanması nasıl olur? Sen söyle. Mesela birinin çekmesiyle ya da senin çekmenle olur, değil mi?
Tabii.
Erkek yarışmacı
Çekmiş bunları.
kendi kendine patlatıyor bombayı.
Kendini de yakıyor.
Kendini de yakıyor.
Helal olsun.
Ne diyorsun?
Helal olsun diyorum.
Neden yakıyor biliyor musun?
Neden?
Kadın onunla oynuyor diye düşünüyor. Diyor ki ben de eğleneyim, o da eğlensin, bitsin bu ilişki diyor.
Oha.
İsimleri siz tahmin edin. Yazın, anlayacaksınız zaten. En sonda söyleyeceğim. Ama lütfen yorum atın. Şu an bunu anlattığımda aklınıza ilk gelen ismi hemen şuraya abone de olmayın, beğenmeyin de direkt yorum atın. Merak ettim. Videonun sonunda aa diyeceksiniz. Ondan sonra olay bir gelişiyor, bir gelişiyor. Hani canlı yayın açtı ya arkadaş.
Evet.
Hani benle de dans etti, onunla da dans etti, sonra bana geri döndü dedi ya, zaten patlattı aslında bombayı.
Evet.
Yani şimdi isimlerle şu olayı bir kere de anlatacağım. Erol ve Yeliz gerçekten birbirlerine aşıklarmış. Daha doğrusu Erol çok aşıkmış. Hani Erol evet eğlence hayatının çapkın adamı olarak biliniyor. Kendi de bunu zaten inkar etmiyor ama ben evlenmek istiyorum diyor. Yeliz de programda Erol, Erol, Erol dedi ya. O da Erol da hani ona vurulmuş. Hani bu kadar beni isteyen biri ilk kez gözü dönmüş. Çünkü normalde zaten Erol dışarıda takılan bir insan. Ama kendini gerçekten programda hani aşık hissetmiş. Buna inanırım. Çünkü yanında bir ton Yeliz gibi birçok insan var.
Ve Yeliz çok şey yani hani bir de hani böyle efendi duruyor, hanım hanımcık, aman beyim ne derse o olur durduğu için.
Ve sert bir insan hani. Ve evet yani geleneklerine de sahip bir kadın olarak görünüyor. Bilemem. Aşık olmuş Erol. Yeliz de ona aşıkmış. Hatta aileler görüşmüş. Hatta Erol o kadar aşıkmış ki duyumlarım şunu söylüyor bana. Evlenmeyi bile düşünmüşler yani. Programın ilk evlenen insanı o olabilirmiş.
Sen duymuşsan garanti bir yerden duymuşsundur ama öyle oradan buradan değildir.
Ben garanti bir yerlerden duydum. Sonra ben olayı yarışmacılara da sordum. Yarışmacılar tabii sözleşme gereği bir şey açıklamayı düşünmediler. Ama Erol zaten bangır bangır ben Yeliz'e aşığım, hala aşığım diyor. Yeliz ise susmayı tercih ediyor. İşte bir tık böyle hani saplantılı aşık Erol değildi diye açıklamalar yapıyor. Bir tık böyle Erol'a yeşil ışık da yakıyor. Ama Yeliz'in ailesi de Erol'un ailesi de bana mesajlar attı. Bunlar yalan değil. Hepsinin ekran görüntüsü var. Yeliz'le Erol yılbaşında buluşmuşlar, yılbaşında görüşmüşler, yılbaşında yemek yemişler. Ama programın akışına göre en ufak bir kavgada Yeliz Çağrı'yla dans ettiği için Erol gidiyor yapım ekibine patlatıyor bombayı.
Helal olsun.
Ve hem Erol hem Yeliz şu anda diskalifiye konumda. Ama şöyle bir parantez açıyorum. Böyle açılıyor değil mi?
Görüşmeler devam mı ediyor?
Tabii ki yapım ekibi görüşmeleri devam ettiriyor. İkisi de diskalifiye olacak.
Ama ve lakin her an bu gala gecesi yeniden çekilebilir.
Hı.
Eğer ki Yeliz ve Erol kendi işlerindeki sorunu hallederse barışabilirler. Bir diğer duyumum da şu: Yeliz Erol'u bu olaydan dolayı mahkemeye vermiş. Yeliz Aybüke ile kavga etmiş. Bunu zaten birçok fan sayfası söyledi. Bakın kimseyi zan altında bırakmıyorum. Yeliz Aybüke'yi dövdü diye Aybüke'nin fanları zaten bana da mesaj attı. Aslına bakarsan orada bir dövüş olayı yokmuş. İçeriden aldığım duyumlara göre Yeliz ve Aybüke arasında Erol kavgası yaşanmış. Aybüke Erol'u savunmuş. Yeliz ise sen ne karışıyorsun diye bir böyle yakın temaslı bir muhabbet gerçekleşmiş. Ama dövüşme falan çok böyle kaotik bir ortam yok. Ondan sonra Çağrı'yla dans etmesi vesaire Erol'un da en son canını sıkıyor ve yapım ekibine şöyle bir gösteriyor yaşananları, kanıtları. Ondan sonra Yeliz de mahkemesel durumları öne sürüyor. Ama ikisi de hala birbirine karşı hisleri var. Çünkü elde edememe potansiyeli insanları bu hale getiriyor. Yeliz'le Erol yarışmadan şu an için diskalifiye olmuş. Geride dönüş olabilir. Herkes başlangıçta bu iki sevgiliyi Tolga ve Aybüke olarak anlamış. Ama hani bu iddiayı zaten Atabenli olsun, Kısmet Uslar olsun söylemişti. İki yarışmacı dışarıda görüştü diye. Bense olayın kahramanlarını değiştiriyorum. Tolga ve Aybüke dışarıda buluşmamış. Aslına bakarsan dışarıda buluşan Yeliz ve Erol'muş. Yeliz'in Aybüke'ye saldırmasının sebebi de Aybüke'nin Erol'u savunmasıymış. Hani bir ara canlı yayında baş harfi Aybüke diye esip gürledi ya, bu olaydan kaynaklı.
Hı hı. Evet. Hı.
Sonrasında zaten Yeliz'in Erol'a saldırmasının diğer sebebi de saplantılı vesaire. Kendi aralarında yaşanan aşkı dışarıya taşıyıp Erol'un dışarıda yaşanan aşkı gelip şikayet etmesi olmuş. Bu yüzden de ikilinin arası açılmış. Ama saplantılı Erol'un evet belki çok arzuladığı, istediği mesajlar var olabilir. Bunu nereden anlıyorum? İşte ifşaları çıktı, orada insanlarla yazışmaları, kadınları da savunmak lazım. Biraz rahatsız edici üslubu olmuş. Ama yarışmada öyle şeyler duyacağız ki hani Erol'a resmen hani bu 3. sayfa haberlerindeki gibi muamele edilecekmiş.
Hı.
O yüzden Erol da bunu ifşa etmek durumunda kalıyormuş. Aslına bakarsanız hani şu an saplantılı diye tanıtılan Erol için Yeliz ne diyor? Ben onlara Erol için dememiştim diyor. Yani bir de yeşil ışık var. Yani bu ikili barışabilir. Barışırlarsa yarışmaya tekrar da dönebilir. Şu an için ikisi diskalifiye. Yorumlarınızı bekliyorum. Paylaşımlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum.
RTÜK haberine de bir girelim mi ya? RTÜK Kısmetse Olur'un YouTube bölümüne karışamaz. Onu da belirteyim. Şu an için böyle bir yasal şey, düzenek yok. Şu an için kaldırılamaz. YouTube denetlenen bir yer mi? Evet, denetlenen bir yer ama kaldırma hakkı ya da lisans hakkı, şöyle söyleyeyim, lisans alma hakkı RTÜK'te var ama kaldırma hakkı şu an için mevcut yasalarda yok. Sadece erişim engeli ya da yaş kısıtlama engeli gelebilir. Bunu da belirteyim. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Twitter, TikTok, Facebook, Instagram her yerden benimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.